Koltuğu var. Bir paramedik, bir tane doktor.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Evet. Burası kaptanın yeri.
Sayın Bakanım, şey planlanmış. Bu hafif Türkiye'de helikopterler planlanmış.
Evet.
Bizim çoğu öyle. Avrupa'da da çoğu aslında
Her yere uçabiliyor musun?
genelde uçuyoruz. Sorun olmuyor. Daha önce 32 bin saat civarında bu helikopterler uçmuş, bu sınıf helikopterler.
Bunların her biri gördüğünüz defibrilatör. İşte.
Bu dörtlerin işte
Bu da Ankara, İzlanda, Minnesota yaptı daha önce. Yani bir ikmalle Amerika'nın ortasına gidebiliyorsunuz. Çin'e gitti, Hindistan'a gitti bu uçak. Yerinde EC-135'ten daha performanslı bir helikopter.
daha mı küçük?
Van'da. Yo, aynı modeller. Onun içi biraz daha büyük, kallavi gözüküyor da ama aslında hemen hemen aynı gibi.
Biraz da evet.
Şurada bir yakıt deposu olduğu için bu biraz.
Küvezü nereye koyuyorsunuz? Olursa burada sığabiliyor.
Küvez de buraya, aynen buraya.
Ambulans uçaklarımızı ve helikopterlerimizi yerinde görüp eksikliklerini varsa tespit etmek ve hastalarımıza daha iyi hizmet nasıl sağlayabiliriz'i planlamak üzere ziyaret etmiş oldum. Helikopterlerimizin, uçaklarımızın bu anlamda ekipmanıyla yeterli olduğunu zaten biliyoruz. Yerinde görerek bunu daha net görmüş olduk ve dünyada bir şekilde uçak ambulans ve helikopter ambulansla hizmet verebilir ve vatandaşından ücret almadan bu hizmeti yapabilen tek ülke olduğumuzu tekrar ifade etmek istiyorum.